Abiler, ablalar, ne olur bize yardım edin. Gerçekten çok açız.
Evet ya, ne olur bize para verin. Üç gündür yemek yemedik.
Of Efekan ya, bütün gün dilencilik yapıyoruz ama bir kuruş bile toplayamadık.
Evet babacım ya, şu tabağa baksana, bomboş, kimse para vermedi.
Of Efekan ya, biz böyle ne yapacağız? Öleceğiz açlıktan.
Arkadaşlar gelin gelin top oynamaya gidelim. Evet kardeşim ya, biraz top oynayayım.
Hı, olamaz Efekan, gelenlere bak, saklanalım hemen.
Aa arkadaşlar şuraya bakın. Aa kardeşim, bunlar Arda ile Efekan değil mi? Şunlara bakın ya, baba oğul dilenci olmuşlar, gerçekten çok komik.
Hı, ulan pislik Rüzgar, sen ne diyorsun ya, ne diyorsun? Ağzını topla.
Evet ya, doğru konuş, yoksa çok kötü olur ya, çok kötü. Evet Rüzgar ya, öyle deme kardeşim, ben onlara çok üzülüyorum.
Evet Rüzgar ya, onlarla dalga geçmeyelim. Onlar çok kötü durumdalar.
Bana ne ya, bana ne, ben dalga geçeceğim işte, benim bir sürü param var, ben çok zenginim.
Ulan pislik Rüzgar, zenginsen zenginsin. Bize ne ya, bize ne?
Ulan Arda, sana gerçekten çok acıdım, senin gibi zavallı dilenciye altın vereceğim.
Hadi bir oradan, senin pis paran istemiyorum ben. Hayatta almam onu.
Evet baba ya, bizde dalga geçiyor, şuna baksana. Rüzgar kardeşim, gerçekten dalga mı geçiyorsun? Tabii ki de dalga geçiyorum arkadaşlar, ben bu eziklere altın verir miyim? Hayatta vermem.
Ee yeter be yeter. Gerçekten çok sinirlendim. Kafa göz dalacağım şimdi sana.
Evet Rüzgar, babam doğru söylüyor, artık git buradan, yoksa çok kötü olacak. Hadi gideyim kardeşim, gerçekten kavga çıkacak.
Evet Rüzgar ya, onları çok sinirlendirdin kardeşim. Artık gidelim buradan.
Tamam arkadaşlar, hadi biz gidip top oynayalım. Bunlar da dilensin burada. <laughs> Tamam dayı kardeşim, kavga çıkmadan gideyim hadi.
Oh be, sonunda gidiyorlar Efekan. Gerçekten çok kötü sinir oldum.
Evet baba ya, az kalsın dalacaktım Rüzgar'a, ağzını burnunu kıracaktım.
Of Efekan ya, dilenciyiz diye herkes bizimle dalga geçiyor. Keşke dilenci olmasaydık, biraz paramız olsaydı.
Evet babacım ya, ben de çok üzülüyorum. Hiç paramız yok bizim. Keşke biz de zengin olsaydık, çok güzel şeyler yapardık. He, bunlar Arda Efekan değil mi? Arda Efekan, burada ne yapıyorsunuz kardeşim?
Görmüyor musun ya Hüsamettin, dilencilik yapıyoruz ama kimse de para vermiyor.
Ne, dilencilik mi yapıyorsunuz? Aa, gerçekten çok üzüldüm. Evet Efekan ya, çok kötü durumdayız. Üç gündür yemek yemedik.
Evet ya, bu gidişle açlıktan öleceğiz, ondan korkuyorum.
Hmm, düşüneyim bakalım. Acaba size nasıl yardım edebilirim? Aa, buldum ya, buldum. He, buldun mu? Allah Allah ya, neyi buldun?
Evet Hüsamettin ya, neyi buldun?
Bakın kardeşim, ben şimdi size bir büyü yapacağım. Bir daha fakir olmayacaksınız. Hatta çok zengin olacaksınız ya, çok zengin.
Ne, zengin mi olacağız? Gerçekten Hüsamettin, doğru mu söylüyorsun?
Oha ya, gözlerimle inanamıyorum. Bunu gerçekten yapacak mısın? Evet arkadaşlar, işte yapıyorum bile. Alın bakalım.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum. İşte bu kadar yaptım bile.
Hı? Oha Efekan ya, şu elimizdekilere bak. Bunlar para değil mi? Acaba biz rüya mı görüyoruz? Bunlar gerçek para mı?
Allah Allah babacığım, acaba biz rüya mı görüyoruz? Hayır kardeşim, rüya falan görmüyorsunuz. Sizi gerçekten zengin yaptım.
Oley be oley, gerçekten zengin olduk. Çok zengin. Kurtulduk Efekan, kurtulduk fakirlikten. Oley.
Evet babacığım, artık çok zengin olduk. İstediğimiz her şeyi alabiliriz. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs, oley be oley. Tamamdır, ben gidiyorum. Siz de zengin olmanın tadını çıkartın. Bay bay.
Oha Efekan, gördün mü? Işınlanarak gitti.
Evet baba ya, gitti gerçekten. Hadi o zaman biz de gidelim, bir şeyler alalım.
Ben araba almak istiyorum. İlk olarak araba alalım. Tamamdır, işte bunları da aldık Efekan. Gerçekten çok güzel oldu.
Evet baba ya, bunları görenler gerçekten çok şaşıracak. Ağzı açık kalacak.
Tabii kalır Efekan, şunlara baksana, çikolatadan araba. Bunlar çok pahalı ama sadece biz alabildik. Çünkü biz çok zenginiz.
Evet baba ya, bir sürü araba aldık. Bir de çikolata arabası aldık. Bu arabaları görünce canım çikolata çekti. Güzel maç oynadık kardeşim, artık eve gidelim. Evet evet kardeşim, gidelim hadi.
Aa Efekan oğlum, şu gelenlere baksana.
Gördüm gördüm babacığım, pislik rüzgar geliyor. He, bu da ne böyle, gözlerime inanamıyorum. He, ben rüyamı görüyorum, bunlar da ne?
Oha ya, şuraya bakın. Orada bir sürü araba var kardeşim. Çikolata arabası da var.
Arkadaşlar koşun koşun, yakından bakayım.
Aa merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Şunlara bak babacığım, ağızları açık kaldı. Ay Efekan, gözlerime inanamıyorum. Bunlar da nereden çıktı? Ulan ya, siz bunları nereden aldınız? Yoksa çaldınız mı? Evet ya, nereden çıktı bunlar?
Ulan ezik Rüzgar, niye çalalım ki? Bizim paramız var.
Evet ya, istediğimizi alırız. Bu arabaları da biz aldık. He, ama kardeşim bunları nasıl aldınız? Siz fakirsiniz.
Evet ya, bunlar çok para tutar. Bunlar nasıl aldınız?
Aa arkadaşlar, bunlar kesin banka soymuş. Bankayı soyup bir sürü para çalmışlar.
Ulan ne diyorsun sen ezik Rüzgar? Biz hırsız falan değiliz, tamam mı?
Babam doğru söylüyor. Biz hırsız falan değiliz. Bunları da kendi paramızla aldık. Ama da siz çok fakirdiniz. Dileniyordunuz. Bakın arkadaşlar, diyorum size, bunlar kesin banka soymuş. Gidip Kerem komisere söyleyelim.
Bakın arkadaşlar, bu sabah Hüsamettin geldi ve bizi zengin yaptı. Yani anlayacağınız artık çok zenginiz ya, çok zenginiz.
Evet arkadaşlar, her şeyi alabiliriz. Bir sürü paramız var.
Aa demek sizi Hüsamettin zengin yaptı.
Oha arkadaşlar, Hüsamettin büyü yapmış. Zengin olmuşlar.
Evet arkadaşlar, artık çok zenginiz yani, her şeyi alabiliriz.
Aa tamam o zaman ben de Hüsamettin'den bir şeyler isteyeceğim. Aa Rüzgar doğru söylüyor. Bize de büyü yapsın. Ben de bir şeyler isteyeceğim.
Hadi o zaman arkadaşlar koşun koşun, biz de bir şeyler isteyelim.
Oha kardeşim şuraya bakın. Hüsamettin'e bakın.
Vay be, Hüsamettin gerçekten büyücü, çok havalı görünüyor. Şuna baksanıza, gerçekten büyücü olmuş.
He, ne oluyor burada ya, ne oluyor? Bunlar da kim böyle? Aa arkadaşlar Hüsamettin dışarı çıktı. Hüsamettin biziz biziz kardeşim. Biz de büyü yapmak istiyoruz. Ulan Arda Efekan kimseye söylemeyin demiştim ama herkese söylemişler.
Hüsamettin ne olur ne olur bize de büyü yap.
Evet evet kardeşim biz de istiyoruz. Tamam tamam arkadaşlar size de büyü yapacağım. Söyleyin bakalım ne istiyorsunuz?
Bak Hüsamettin, ben dev gibi olmak istiyorum. Çok büyük olmak istiyorum.
Tamam Alperen şimdi seni dev gibi yapacağım. Al bakalım. Tamamdır yaptım işte dev gibi oldun.
Oha arkadaşlar bana bakın, gerçekten dev gibi oldum. Kocaman oldum ya kocaman, siz çok küçüksünüz.
Biz küçük değiliz kardeşim sen çok büyüksün. Bebek polis doğru söylüyor. Gerçekten kocaman oldun.
Evet arkadaşlar, yanımda küçücük kaldınız, karınca gibisiniz. Sizi karınca gibi ezebilirim, artık çok büyüğüm.
Tamamdır Hüsamettin sıra bende şimdi. Ben de bir şey istiyorum. Söyle bakalım Rüzgar sen ne istiyorsun? Sana da yapalım. Evet Rüzgar kardeşim sen ne isteyeceksin? Bak Hüsamettin ben uçmak istiyorum ya, kuş gibi uçmak istiyorum. Ne olur uçur beni ya, uçur beni. Demek uçmak istiyorsun. Tamam o zaman işte yapıyorum. Hoppala işte yaptım bile, artık uçabilirsin. He, nasıl yani, artık uçabilecek mi? Evet ya ben de çok merak ettim. Bir uçmayı deneyeyim. He? Aa uçuyorum ya uçuyorum. Bana bakın. Vay canına be, bütün şehri görebiliyorum. Şehir gerçekten çok güzel. Şöyle uçarak biraz şehirde dolanayım. Gerçekten çok güzel ya çok güzel. Kuş gibiyim. Bütün her yeri görebiliyorum. Çok zevkli. Oha kardeşim gerçekten uçuyor.
Of ya, uçmak çok zevkliymiş. Keşke ben de onu isteseydim.
Gel gel babacığım biraz gezinelim şehirde.
Tamam Efekan, hemen arkandayım.
He, bu da ne böyle? Gözlerimden anlamıyorum.
Hı, Allah Allah Efekan ya, niye durdun? Devam etsene.
Babacığım havaya baksana ya, bu rüzgar değil mi?
Ne? Hayal mi görüyoruz biz Efekan? Bu rüzgar değil mi? Uçuyor bu. Vay pislik rüzgar, kesin Hüsamettin'e büyü yaptırmış. Uçabiliyor artık ya, uçabiliyor.
Hüsamettin kardeşim ben de ışınlanmak istiyorum. Her yere gitmek istiyorum. Tamamdır işte veriyorum.
İşte bu kadar. Artık her yere ışınlanabilirsin. Sadece düşünmen lazım.
Hı, nasıl yani? İstediği yeri düşününce ışınlanabilecek mi?
Evet evet, aynen öyle. Tamamdır, işte düşünüyorum. Hop hoppaya. Aa, çalışıyor ya çalışıyor. Gerçekten eve geldim.